Arkadaşlar, arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. İki tane mega kutu gelmiş. Onu şimdi açacağım. Yani. Ama önce bunları almak istiyorum. üç yazdı. Çok gereksiz. beş yazdı. Spike'a kostüm. Ne güzel. Spike'a kostüm geldi. Çok sevindim. O kadar da ama sevinmedim. Sevindim ama o kadar da sevinmedim. Evet. Arkadaşlar tam sekiz bitin tam sekiz bitin arkasında düğme var. Bu demek robot arkadaşlar. sekiz bit robot arkadaşlar. Yani arkadaşlar sekiz bit robot. Arkadaşlar sekiz bit robot. Bakın. Ben buraları nasıl sileceğim? Silmeye çalışıyorum ama. İşte ben bunu çıkartayım. Esekut, esekut. Esekut. Evet. Hmm. Şimdi Spike'a bakmam lazım. Evet, Spike'ın kostümü gelmiş. Ama bende bu zaten vardı. Hani gerek yoktu kostüme.
Ben zaten kostümü sevmiyorum. Karakter gelsin yeter. Ama ben bir anda mega kutudan karakter geleceğini sandım ama gelmemiş. Gelmedi. Keşke gelseydi. Acaba mega kutular devam ediyor mu şu anda? Evet. Kimi seçsek? Kesinlikle Spike'ı seçeceğim. Spike efsane bir karakter. Yani efsane bir karakterler iyi olur yani. Arkadaşlar ben bunu yapmaya çalışıyorum. Arkadaşlar hepinize merhaba. Arkadaşlar şu anda oyun oynuyorum. Hemen şunu kapatmalıyım. Evet. Kapattım. Tamam, buralarda biri yok. Ben efsanevi karakterim oğlum. Adamlara ne oluyor ya? Ben efsanevi karakterim. Ya sana ne oluyor birader? Dede ne dedi? Dede ne haber? Dede ne dedi? Dede ne haber? Dede ne dedi? Dur ben şunları bir beyninden geçeyim şu adamların. Beyninden iç. Adamların içinden geçeceğim. Adamların içinden geçtik be. Uy, adamların içinden geçiyorum. Adamların içinden geçiyorum. Ama şunu kullanmam lazım. Tabii biri ölmezse iyi olur. Adamsın Bibi sen. Bibi öldürdü. Evet. Gizemli. Gizemliden ne çıkıyor? Ya bok çıktı. Bir daha gidelim. Hemen Spike'ımı seçtim. E, ne?
Evet, ben bunları yeneceğim. Ben bunları bir öldüreyim. Ama adamların içinden geçtim ben. En fazla adamların içinden ben geçtim bu arada arkadaşlar. Adamların böyle içinden geçeceğiz. Adam senin içinden geçiyor. Adam içinden geçeyim adamların içinden bak. Bakın bakın bakın. Ya. Hayır hayır, ölmeyin ölmeyin. Ben önce siz de var ölmeyin ha. Dur. Dur gelsinler bir. Gelsinler, ben tam böyle daireye atacağım. Gelsin. Gel abi. Bak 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 bak. Hop bakalım. Tam da yakıştı be. Uy yakıştı ha. Hayatım böyle on numara. Bak keyfim keyfim on numara. Allah. Ama iyiyiz bak. Onlar da yirmiymiş. Göz yaşına bak. Varsa bir huyun, geçmiş huyun. Arkadaşlar yendik yine. Güzel. Evet, iki tane oldu. Şimdi bunu alıyoruz. Oradan gizemli çıkacak mı? Çıkmaz. Ender çıktı. Ender zaten hep çıkıyor. Ee, koltuğumda güzel kostüm var. Sevdim mi? Ben kostümümü, koltuğun, koltuğun kostümünü ben seviyorum. O kadar seviyorum ama o kadar da değil. Kostümler o kadar sevilmez. Efsaneli karakter sevilir. Ben ee, Penny alacağım. Penny çünkü on seviye. Bir tanesinde arkadaşlar hepsinde kaç karakterim varsa ondan hepsini bin tane yapsam ee, o kadar karakterim olmuş belli olurum.
Konuşmana bak. Ben kaçıyorum. Hadi ben kaçır. Ben Meksika'ya kaçıyorum. Ben Meksika'ya kaçıyorum. Meksika'ya kaçtım. Adamlara gol attım. Ne diyorsunuz oğlum siz? Hava açıyorum diyecektim. Ya abi ya. Top attım. Uy, bu attı bu. Adamsınız. Hmm. seksen tane verdi. Bir daha gidelim. Onlar arkadaşlar ben bu bölümü e, şey neydi o? Geri seçeyim mi? E, hayatım böyle on numara bak, keyfin keyfin on numara. Kur'an çarpsın on numara bak. Hmm, yine mi? Oynuyor. Süt. Heh. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen. Evet, evet, evet. Arkadaşlar ben bire gidiyorum. Yani ama bu adamlar beni öldürecek gibi. Ben şu adamları bir iteyim. Ee, şu adamları bir öldürmeye geleyim. Adamları öldürürüm ben. Şşt, Damasya. Şşt, onlara benden bahsettiğini verecek gene benden nefes. Damasya etti küçük aşı. Şşt, onlara benden bahsettim. Gene ben nefes. Damasya aşı. Şşt, onlara benden bahsettiğini verecek gene benden nefes. Damasya etti küçük aşı. Şşt, onlara benden bahset. Gene benden nefes. Damasya etti.
Onlara benden bahsettim. Yine nefes. Damasya Afrika. Onlara benden bahsettim. Gale dedi ben değil. Gale ben. Dır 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 dır. Ha, Leon orada oğlum. Leon orada orada. Ne yaşıyorsunuz? Konuşmamaza bak. Konuşmamaza bakma lan. Ama Edgar sen mal mısın? Hah. Ya kaybettik ya. Ve emr. Ve emr. Ve emr. Arkadaşlar bu arada ben kendime yeni as yeni hesap açtım. Ay yeni hesap diyorum. Yeni kulüp açtım arkadaşlar. Kendime. Penny'yi keşke almasaydım. Konuşmamaza bak. Huyun geçmiş huyun gözüne. Efsaneliği var. Bizde de var. Bence bizim Kurap daha iyi oynar. Çünkü onun kostümü var. Konuşmamaza bak. Varsa bir huyun, geçmiş huyun, gözyaşına bak. Hep biz iniyoruz. Enayiler. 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 Zır zır etmeyin enayiler. Ya bu mal mı nedir ya? Ben senin nerede olduğunu nereden bilmeyeyim. Ya dur oğlum ben geldim zaten. Ya bak bir de onu kırmaya gidiyor. Ya bu beyinsiz ha. Konuşmaza bak. Varsa bir huyun, geçmiş huyun, gözyaşına bak. Alın ha. Tamam onlar beş. Tamam iyi biri ölmüş. Başka. Tamam. Şunu tamam şuraya. Heh. Tamam yerleştirdim. Almayın lan, almayın oğlum. Vurma lan. Vurma oğlum. Niye vuruyorsun? Vurma lan. Vurma oğlum. Niye vuruyorsun? Vurma lan. Vurma oğlum. Niye vuruyorsun? Hayır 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 hayır. Oy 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 oy. Kuruba bak kuruba. Yes. Yendik baby show.
Baby Show. Yendik. Evet. Hiçbir şey çıkmayacak. seksen tane verdi. Oy geçtik tam. Aa. Abi ben bir tane daha kulüp açabilirim. Aa. Oha. Çüş. Çüş. Çüş diyorum. Bu kaç bin lira istiyor? Yakın. <gasps> Dur dur dur. on seviyelere. on seviye var mı abi? on seviye bak. on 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 seviye bak. on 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 on. on seviye buldum. Bir tane daha var mı? Baba yok. Yok abi. O zaman ben paramı biriktirip beni yapacağım buna. Aslında dokuz seviye Edgar değil ya. Dur dur. Ben hem Mortis'im var mı? Dur. Oğlum ben bu karakteri niye görmedim? İki seviye bak. Şu iki bir tane var mı abi? Bak bir tanecik abi ya. Bir tane. Heh. Gale. Gale varmış. Tamam. Abi çok geride onun için. Biraz da ileride olmasını istiyordum da. Oğlum yok buralarda hiç. Oğlum niye yok? Hiç. Bir tane bile yok ya sabır. Bir tane bile yok ya. Bir tane bile yok ya. Çüş diyorum abi. Çüş. Yok bir tane bile. Bir tane bile. Anca Gale var anca bak. Anca Gale. Gale var anca anca bak. Vurma lan vurma lan. Niye uğraşıyorsun? Niye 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 niye? Neyse gidelim de. Mega kutu açtık. Onsunun yanında. Spike olsa ne çıkaracak? Bütün karakterlerimi sana burası. E, sekiz biti seçiyorum. Deli deli aldım da başa sordum. Arkadaşlar sekiz bitle Edgar şimdiye kadar seçmedim. Diğer şeyde de sekiz şey seçerim.
Uy. Adamlar mal çıktı. Dur oğlum, bende sekiz bit var, ne karışıyorsunuz ama? Siz beni öldüremezsiniz. Arkadaşlar bende sekiz bit olduğu için uzaktan vurabiliyorum. En uzak sekiz bit vurabiliyor arkadaşlar. Kopyasını da göndermiş adam. Daha başa sordum da da sordum değil valla. Deli deli oldum daha başa sordum. Da da sordum değil valla. Deli deli oldum daha başa sordum. Ya abi ya. Çok kolay yenildik abi. Neyse Gale'la biraz oynarız da. Şuna gideyim mi? Bir en sonlara doğru gideyim. Dur. Tamam. Burada var. En kalitesi de bende var. Bende var. Bende var. Yok bana karakter en son kadar. Tamam o zaman. Ya Edgar'ı ben seçecektim. Manyağın çekimi nedir ya? Edgar'ı ben ne güzel seçecektim. Ya bak bok kostümü var adamın, bok. Benim de var ama daha güzelinden var bir tane daha. Benim iki tane kostüm var. Senin bir tane var. Binsizsin. Gitmiştir almıştır o binsiz gibi. Oğlum ben herkesi öldürüyorum lan gide gide. Gidiyorum. Herkesi ben öldürüyorum vallahi. Bak Edgar bir bok yapmadı. Edgar bir bok yapmadı. Ama ben daha çok uğraşıyorum. Daha başa sordum, dana da sordum. Eyvallah. Deli deli oldum, daha başa sordum. Dana da sordum eyvallah. Deli deli oldum, daha başa sordum. Sordum eyvallah. Deli deli oldum, daha başa sordum. Ya Piper'a bak, hava atar. Oğlum benim fren kötüymüş bende. Arkadaşlar hepinize görüşürüz. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bay bay.